Selamlar. Veya şöyle bak bak. 1, 2, başlıyoruz yapacağız. 1, 2, 3, başlıyoruz. Begüm'den ses gelmedi. Neden sesin?
Çıkmadı.
<laughs> Bir daha. O zaman başlıyoruz.
Neden aynısını yapıyoruz?
Aynısını yapalım. Bir şey mi oldu canım?
Hayır efendim.
1, 2, 3, başlıyoruz.
Bak.
<laughs> Evet.
Herkese selamlar. <laughs> Aynen.
Kapısından daha doğrusu. Biz aylar, <laughs> aylar önce bunu...
Bu odayı Deniz doğacak, ha yaptık, ha yapıyoruz diye diye erkenden yaptık.
Yani bitirdiğimizde kaç aylıktı Deniz hamileydi?
Gene 8 aylık falan.
8 aylıkken.
Aynen.
Evet, böyle 32. haftalarda falan bitti.
Yani 30, evet 34'de falan bitti.
32. haftalarda bitti yani. Çünkü yerleştirmemiz gerekiyordu odayı. Hadi girelim mi yavaş yavaş? Bu odayı biliyorsunuz değil mi? Önceden benim bir videom vardı.
Ay evet.
Begüm Instagram'da paylaşmıştı hani boş bir odada.
Hatta bir story atmıştım, ağlamıştı o odada. Bu oda Aşkım sen neye üzüldün?
İzleyelim.
Gençlik oda takımının gitmesine mi üzüldün?
Evet. Gördüğünüz gibi bu oda o oda işte. Bomboş odadan ne hale döndü diye bakalım hadi. Tatam!
Tatam!
Deniz Bey'in odasındayız.
Evet.
Gel seni bir öpeyim şöyle. Begüm Deniz'le daha çok zaman geçiriyor bu süre zarfında.
Aynen, daha bugün ilk defa bu odaya girdim herhalde, sabahtan beri Deniz'leyim. Neyse. Bugün itibariyle Deniz'imiz 11 günlük. Biz de bu videoyu Deniz 11 günlükken çekiyoruz. O zaman bir an önce başlayalım. Odayı şöyle bir turlayalım.
Turlayalım bakalım. Odamızın hikayesini yavaş yavaş anlatalım. Aslında Deniz doğmadan önce tabii veya Begüm hamile kalmadan önce bizim hayallerimiz vardı. İşte böyle yapalım, şöyle yapalım, şu olsun, bu olsun falan. Yok.
Hiç hayal ettiğimiz gibi olmadı çünkü. <laughs> Çok bambaşka bir şey oldu.
Hayal ettiğimizin daha ötesinde güzel oldu.
Ay ya tabii ki de hayır, çok güzel oldu, o değil ama hep hiç baktığımız şeylerle alakası olmayan bir oda yaptık yani.
Alakası yok yani. Yani mesela duvar kağıdı düşünmüyorduk, boya düşünüyorduk. Sonradan duvar kağıdına döndü.
Evet.
Begüm çıtadan nefret ediyordu.
Şu aradaki
<laughs> Şu duvar çıtalarından, yani bakın gösteriyorum. Şu duvar çıtalarından nefret ediyordu ama onu mesela ben ikna ettim.
evet, çok iyi ki yapmışız.
Sonra duvar kağıdını seçtik. Bir tane seçtik, kalabalık olacak gibi geldi. Sonra da tekrar değiştirdik.
Aynen.
Ama ilk önce biz bu odanın başlangıcında mobilyamıza karar verdik.
Mobilyamıza karar verdik. Mobilya renklerimize karar verdik daha doğrusu.
Deniz figürünü çok fazla kullanmak istemedik. Bir iki tane böyle yapıp, doğru değil mi ama böyle bir iki tane böyle star, bizim burada kız olsaydı cinsiyet deniz olacaktı.
Aynen doğru. Evet.
Onda renkler böyle olmaz tabii ama oğlan olunca daha böyle bir lacivert ve beyaz tonlarına döndük. Mesela bakın bu deniz fenerimiz var. Deniz fenerimiz de bize aslında ilham oldu değil mi Begüm, bu deniz feneri odanın başlangıcında?
Evet.
Böyle mobilyacımızda adını da verelim hatta.
Ceyhan abi, Majoli.
Majoli Baby. Instagram'da bırakıyorum. Mobilyacımızda ilk defa yapacaktı. Onun böyle kendisinin yaptığı küçük kumbaralar vardı. Bundan ilham alarak açıkçası bu ortaya çıktı.
Deniz feneri.
Deniz feneri. İnternetten de birkaç siteden görmüştük. Çok da tatlı oldu. Dediğim gibi çok fazla böyle deniz deniz denizci bir şeyler olsun istemedik. Fakat sonrasında böyle bir dümenimiz ortaya çıktı. Hemen o gün konuşurken.
Aynen.
Bu dümen de yatağın üstüne bir süs olarak koyalım dedik.
Evet.
Onda da çok memnun kaldık. Dümen vardı, deniz feneri vardı ama odada çapa yoktu. Çapa konusunda da benim dahiyane
Dahiyane.
Evet, evet.
yeteneklerim mi diyoruz bu?
Senin tasarım yeteneğini diyoruz.
Tasarım yeteneğimden dolayı böyle bir tasarım yaptım, logo oluşturdum. Bunu da sevgili Hatice ablamız, Belkıs'ın atölyesi bize yatak örtüsü olarak yaptı.
Aynen.
Nevresim takımında da çapayı kullandık.
Nevresimde kullanmış olduk çapayı.
Bunun yanı sıra Köseoğlu halı'la beraber halı çalışmalarını yaptık.
Babacığımın.
Babamızın
Babamızın.
<laughs> yeri olunca bu konuda çok rahattık. Fakat koyu mu olsa, açık mı olsa, ne olsa o kadar çok çeşit vardı ki mavi tonunu.
Aynen. Mavinin tonunu tutturmakta biraz zorlandık.
Sonra biz bir tane seçtik arkadaşlar. Seçtik biz halıyı. Ne oldu? Seçtikten sonra o geldi. Böyle tam deneme aşamasında babam bizi aradı. Ya dedi bir tane halı geldi çok güzel.
Yeni halıların geldiğini söyledi.
Değil mi?
Evet. Birkaç tane onların resimlerinden gönderdi. Onlardan birini seçmiş olduk.
Onlardan birini seçtik. Odaya da cuk uydu efendim. Perde konusunda Begüm mesela gelinliğinde de aynı şey olmuştu. Kumaş olunca Begüm bir şeyleri unutuyor. Perde gelene kadar acaba o muydu, bu muydu, şu muydu? Böyle soru işareti oldu ama beğendi.
Çok güzel oldu. Şu lacivertle perdelerin lacivert çok güzel uydu.
Cuk diye uydu. Yani biz bunu aslında bilerek yapmadık, isteyerek de yapmadık. Bu bizim yatak örtüsündeki lacivert rengimiz de mesela duvar kağıdıyla aynıymış.
Duvar kağıdıyla çok güzel oldu.
Hatta telefonda gördüğümüzde ilk bir acaba olmasa mı, bu renk olmasa mı falan diye düşündük.
Aynen.
Dolapların içindeki perde rengi falan. Her şey birbiriyle uyumlu oldu. Bir şey daha söylemek istiyorum. Sandalyemizi görüyorsunuz. Şu anda sandalyemiz benim anneannemin ta 1960'ların başında almış olduğu bir makyaj sandalyesi.
Makyaj sandalyesi.
Bu kahverengiydi. Bunu evrim geçirtip bu renge döndürdük.
Akabinde odamızda başka çıtaları söyledik.
Avizemiz var.
Heh, avize bizi bir zorladı, bir zorladı.
Avizeyi
Değil mi?
yani bir tane avize bir aldık böyle.
İnternetten bir avize aldık. Lacivert diye aldık. Mor geldi. Mor buraya asla olmazdı.
Bir de basitleştirecekti.
Onu basitleştirecek. Hani bu oda çünkü şık bir oda olduğu için ve hani böyle aslında ne bu? Çocuk odası, bebek odası ama ağır bir oda aslında bakıldığımızda.
Aynen.
Hani videodan bu o kadar görünüyor mu bilmiyorum ama
Çocuk çocuk bir oda yapmadık biz, hani böyle şirin şirin bir oda yapmadık. Daha ilerleyen dönemde dönüştürülebilir bir oda yaptık. Mesela yatağı değiştirebilelim.
bu yatak bu arada hemen şuradan göstereyim. Bu yatak böyle iniyor da. Bakın. Böyle şuralardan iniyor da. Ayrıca bu yatağın ilerleyen dönemde mobilyacımız o kadar tatlı ki Ceyhan abi gerçekten. İşte Begüm belki hani normal mi, sezaryen mi, biz Deniz Bey'e bıraktığımız için nasıl geleceğini, işte buradaki eğilme durumlarına göre bile bu yatağı tasarladı.
Evet evet.
Bu yatak mesela ilerleyen dönemde çocuk hani çok fazla buraya abanmasın diye 6 ay sonra aşağı inecek, doğru mu?
Ayaklandığında düşmemesi için.
Hani ayaklarına düşmesine bu yatak bir tık aşağı inecek, ona göre tasarlandı. Dolaplarımız, biz açıkçası bu dolabı hani kendi eşyalarımızla koyarız, bir şeyleri koyarız diye düşünüp yaptırmıştık. Ama <laughs> Deniz'in eşyaları ağır bastı.
Denizin eşyaları <laughs> alır bastı.
Kendi eşyalarımızı çok fazla koymadık. Çünkü o benim 11 günlük temizlik videom var ya, oralarda ve diğer yaptığımız temizliklerde kendimize ait birçok şeyi eledik aslında.
Evet.
Burada bir şifonyer koyduk. Buraya bir şifonyer koyduk. Bunda da tamamen depolama amaçlı kullandık. Bunun yanı sıra işte iki dolap yanına olsun. Begüm'cüm bir şey itiraf etmek istiyorum. Çoğu şeyde hayır deyip sonrasında kabul ettiğin şeyler oldu mu bu odada?
Yani. Oldu. Oldu tabii. Çıtalar. Sonra perde.
Perde değil mi? Peki memnun musun?
Tabii ki de memnunum Tolga. Yani.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Ama iyi ki halıya hayır demişim.
Teşekkür ederim. Evet, ben hangi halıyı istiyordum?
Halıda iyi ki. Sen yani salon halısı gibi bir halı istemiştin.
Ay benim istediğim halı iyi ki olmamış. O konuda da ben evet hata. Salon halısı gibi böyle bir halı istemiştim. Sonrasında bakın şöyle buraya gelin. Ben bunu çekmedim. Burada göstermek istiyorum. Böyle bir, <laughs> bu da benim zorumla alınan bir <laughs> çöp kovası. Gel ama çok memnunum.
Evet.
Sen memnun musun?
Memnun, pratik oldu.
Bu bir çöp kovası ve asla koku geçirmiyor. Link falan bırakmayacağım. Bulunun arkadaşlar. <laughs> Reklama girmesin. Bizim asla haberimiz olmayan bir günde sevgili mobilyacımız ne yaptı?
Bize hediyeler yapmış.
Bize hediyeler yapmış. İşte bu atı yapmış, Deniz yazmış.
Atlı.
Sonra böyle bir oyuncak kutusu yazmış tekerlekli.
Oyuncak kutusu yapmış. Tekerlekli.
Ben bu deniz fenerinin ışığını gösterdim mi size? Böyle bir deniz feneri gece lambası olarak kullandık. Açalım ışığı. Işık olarak gün ışığı rengini seçtik.
Begüm'ün de Instagram'dan paylaştığı bir defter vardı.
Fufizu.
Gerçekten biz bundan çok memnun kaldık ve asla reklam değil. Şu anda reklam yapmıyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Bu Deniz'in ayak izi ve Deniz'in ultrasondaki son hafta anne karnındaki fotoğrafı, doğru mu?
Ultrason fotoğrafı. Evet. Yani tabii 40 haftalıktı.
40. haftadaki. 40. haftadaki fotoğrafı bir hafta sonra dünyaya geldi. Böyle bir şeyler yazdık. Bunu da odamıza koyduk. Sonra benim Begüm'den habersiz benim logoyla <laughs> yaptırdığım bir hatıra defteri. İşte bu sevdiklerimiz geliyor falan yazıyor. Hastanede bunu yapamadığımız için artık ilerleyen süreçte eve gelenler bu defteri dolduracak ve Deniz bunu ilerleyen hayatında da yaşında, işte 18.
Yazacaklar.
yaşında en yakın arkadaşına bütün duygularını yazdırsın ilerleyen süreçte de. Bunun sen normalde nikah hatıra defteri olduğunu biliyor muydun?
Yazdırsınlar. Hayır.
Bu nikah hatıra defteri Begüm'cüm, baksana kalpler içinde. Şurada aslında kalpler vardı. Ben bunu aynayla kapattım falan. Kapattırdım. Öyle yaratıcı yaptı.
Yaratıcısın.
Oldu, güzel oldu.
Tebrik ederim.
Arkadaşlarımızın gönderdiği hediyeler. Aslında bu oda aksesuar olarak hediyelerle daha çok, değil mi?
Aynen tamamlandı. Bizde çok fazla bir şey yoktu.
Biz bir bunu kendimiz aldık, bunu kendimiz aldık, bunu kendimiz aldık. Bunlar hediye.
Daha ne olsun almışız işte.
Hediye, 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 hediye.
Evet, evet.
Mesela doğumda gelmişti bu hediye. Eşya kıyafetleriyle alakalı üst katta şu anda mesela giydiği kıyafetler var dolabın. Alt katta da anneannemiz yetenekli çıktı yani bayağı.
Baya baya.
Bir sürü ördü, ördü, ördü.
Örgü konusunda.
Hatta diğer dolaba da işte koyduk.
Oraya bir yaşları falan koyduk. İşte küçükler burada. Öyle.
Umarım Deniz odasını beğenir. Biz çok beğendik. <laughs> Ha, şurayı da 2 dakika göstereyim. Bakın. Burada böyle süsleme eşyaları, onu temizleme eşyaları falan filan böyle şeyler var. Bezlerimiz, her şeyimiz. Emziklerimiz, her şeyimiz burada, kişisel bakım ürünlerimiz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu odayı videolarda Deniz Bey oynarken bol bol göreceksiniz zaten.
Evet.
Hep beraber yaşayıp hep beraber bu odada zaman ve vakit geçireceğiz, değil mi? Biz geçirecek, siz de bu odada olacaksınız, zaman geçireceksiniz.
Geçirecek.
Konuşamadım.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Videomuzun sonuna geldik. Bende de birazcık bugün bir yorgunluk var. O yüzden çok fazla sesim çıkmadı. Öyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Yorum kısmına da eğer görmek istediğiniz şeyler varsa, videolar varsa bize tavsiye edeceğiniz, onları yazarsanız çok seviniriz.
Veya tavsiyeleriniz.
Evet.
Bir şey daha söylemek istiyorum. 11 gündür bu duyguyu tatıyorum ve bunu dualarımız değil mi? 11 gündür.
Evet, evet.
Allah'ım isteyen herkese bu duyguyu istediği zamanda, en güzel zamanda tattırsın.
İstediği zamanda, en güzel zamanda da. Evet, amin inşallah. Ben bol bol dua ediyorum zaten. Duam geçermiş öyle diyorlar. Öyle.
Öpüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bir kelimeyi unuttunuz yalnız.
Neymiş o?
Neyi unuttuk?
Bugünlerde çok kullandığınız bir söz.
Maşallah.
Maşallah. <laughs> Begüm'cüm bir şey de aklıma geldi.
<laughs>
Biz bu odanın videosunu aslında başka türlü çekecektik. Çektiğimiz şey olmadı.
Ay.
Ben bir hızlandırıp artık alttan izleyin. Kanala abone olun. Görüşürüz.
Ay. <laughs>